Yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri Mustafa Kemal'in sırasıyla katıldığı cephelerdir demiş. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'in katıldığı cepheler Çanakkale, Kafkas ve Suriye Filistin'dir. Biz bunu kısaca kodluyoruz. Kodlamamız ise Atatürk'ü çok seviyoruz arkadaşlar. Atatürk'ü çok seviyoruz. Buradaki arkadaşlar çok kısmının Ç'si Çanakkale, K Kafkas, S ise Suriye Filistin'dir. Sırasıyla Çanakkale, Kafkas, Suriye Filistin. Kanal cephesi ile karıştırmayalım. Kanal cephesi ile karıştırdığımız için sorularda kaçırıyoruz arkadaşlar maalesef. Kanal cephesi Suriye'nin alt tarafında Filistin bölgesinde olmuş ve hatta Süveyş kanalının olduğu bölgelerde baş göstermiştir. Bu yüzden Kanal cephesi ile karıştırmayalım. Mustafa Kemal Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'i de kurtarmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla biz şifremize baktığımızda 3 öncülde doğru şıkkımız oluyor arkadaşlar. Şifremizi kaydetmeyi unutmayın. Kolay gelsin, başarılar diliyorum arkadaşlar.